Azra nerede? Esra nerede? Azra burada.
Anne evimiz olduğunda havuzda olacak ya.
Bugün biz çok eğleniyoruz.
Havuzda böyle yüzme yani biz yüzme, yüzme şey yapamayız.
Bugün biz bebeklerle çok eğlendik.
Öğrenirsiniz. Bak Azra'yı çağırıyor.
Aa doğru.
Esra'yı çağır.
Sen biliyor musun?
Esra'yı. İkisini de buraya getir.
Bakın şimdi biz her videolarımızı herkes beğensin, beğensin diye parklardan kulaklık ve
Anne elini tutmuş gidiyor.
çağ yapmak için biz videolar çekiyoruz.
Aferin. Bak. E... Asel Merve çekilir misin bir ya?
Elini tut.
Kızım.
Elini tut. Elini tut. Kıtı kıtı pense. Hadi kıtı kıtı ben.
Abla abla diyor bir de abla. Aralarında iki saniye mi var, beş dakika mı var tam bilmiyorum ama aralarında çok yok.
Ben de çiçeğime döneyim.
Hatta ona dönmüyor. Ay.
Bir beş dakika.
Ya ben de döneceğim hocam.
beş dakika bile yok yani, iki saniye falan var. Genelde ikizinin arasında çok zaman farkı olmuyor.
Kız yapma. Elini. Pense. Hadi aşkım. Tut.
iki saniye Esra Azra'dan büyük.
Ya ana bunu bütün söyle.
Ay parmağını kıracağım onu. Ay böyle tuttu.
Değil mi kızım? iki dakika farkla abla oldun.
Kıtı kıtı kıtı. Onlar yüzsün yüzsün. Benim elimi de tutsun.
Benim elimi de tutsun.
Su içiyor şu an ama.
Ata tut sen elini. Neyse suyu bırak. Bırakmıyor.
Oğlum susamış, ver içsin.
Tamam.
Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor.
Anam bebekler küçükken çok tatlıydı.
Bak balık taklidi yapıyor şu an eliyle.
Kırmızı balık giydi.
Neredeymiş kırmızı balık?
Ayı vış vış vış. Ayı vız vız vız.
Baba baba baba.
Baba balina.
Bugün biz evimizi evimizi başka bir yere götüreceğiz.
Amma amma amma.
Başka bir eve gidiyoruz.
Miyav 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 miyav.
Nereye gidiyoruz? Hiçbir yere gitmiyoruz ki, buradayız.
Miyav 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 miyav.
Ama bir yere gidiyorduk.
Yok, bugün hiçbir yere çıkmıyoruz. Dün akşam
Niye?
Ya.
yeterince eğlenmediniz mi?
Ya hayır.
Dün akşam kuzenleriyle buluştular.
Bugün biz ne yapıyoruz?
Nerede?
Kuzenlerine gittik.
Böyle like atmayı unutmayın ama.
Beraber e, bayağı eğlendiler.
Evet, Ela'ların evi.
Evet, çok
Eğlendiniz değil mi?
Evet.
eğlendik.
Çok eğlendiler.
Evet.
Ama en çok ben kızıyordum değil mi?
Fatih Camisi'ne gitmek istiyorlardı kaç gündür.
Evet, hiç gitmedim.
Ama Fatih Camisi bayağı soğuk.
Evet. Ben de hiç patenimi sürmedim.
Gideceğiz.
Ee, okullar da açılıyor.
Şimdi arkadaşlar abone Bu videomuza hoş geldik.
Kış.
Bugüne kadarından en güzel şeyler getirdik pijamalarda.
En güzel şeyler yapmaya çalışacağız değil mi?
Bir kerecik yap pijaması var.
Evet.
Bir de boncuklarımız var.
Ne yaptık? Yapboz yaptık.
Evet.
Ve dedektif var.
Ama biz de slime videosu bekliyoruz. Slime videosu çekeceğiz.
Ben aslında yapbozun aslında ben yapbozun yarısını yapmıştım ama Asel bozdu.
Evet, daha çekemedik.
Evet, yapbozumuzun yarısını da yapmıştık. Asel Merve bozdu sağ olsun.
Evet, basmak çok eğlenceli arkadaşlar.
Ee, şeyimiz var, e, boncuklarımız var.
Asel.
Ee, takı seti yani kendin yapıyorsun.
Evet, takas etti.
Göstereyim.
Yok, onu bir dahaki videoda yapacağız beraber.
Ben göstereyim mi? Ha.
Hayır, gösterme için değil, sen kaçın.
Sürpriz olsun.
Hı hı.
Bir kere videomuza abone olmayı unutmayın.
Evet.
Güle güle. Like atıyoruz.
Like atın. Hadi görüşürüz.
Güle güle.